Hani karpuzu, dilimle satın alacaktık. Karpuz bedava demiş, on yedi milyon ceza yemiş. Sanırsınız ki karpuzu mayıs ayında dilimle satın alacağız diyen ahlaksızların oluşturduğu yüksek fiyatlandırma sonucunda ürettiklerini, değerinin çok üstünde satmamış. Karpuzdan hiç para kazanamamış. Şimdi temmuz ayında tam karpuzları piyasaya vereceği dönemde, fiyatlar normalin dışında düşmüş. Çiftçi kardeşimiz de kızmış. Karpuz bedava deyince, siyasi iktidarda, biz yüksek enflasyonla, milletin ümüğünü sıkmaya çalışırken, sen karpuzu nasıl bedava verirsin diyerek, ceza kesmiş. Be ahlaksızlar! Artık karpuzu dilim dilim satın alacağız demiyor muydu? Kemalistlerin sözcüsü, ulusalcıların cumhuriyeti. Onlara takılmıyor muydu? Saadetçilerin Milli Gazetesiyle Davutoğlu'nun kararı. Yok, yok. iki bin yirmi beşte değil. Bu başlıkları iki bin yirmide atmışlar. Kilosu on beş Türk lirası. Buyur al karpuzu dilimle demişler. Yapmayın etmeyin Nisan ayında. Mayıs ayının ilk haftasında karpuz yenmez. Bu sezonda karpuz yemeye kalkıyorsanız, ister istemez fiyatı da pahalı olur. Bu fiyatta karpuzun gerçek fiyatı olmaz. Siz bu başlıklarla ülkenin fiyat politikasına ihanet etmiş olursunuz. Algı oluşturmuş olursunuz. Suni fiyatların oluşmasına hizmet etmiş olursunuz dedik. Dinletemedik. Bekleyin, Haziran ayının ortasından itibaren, karpuzun fiyatı ne kadar olursa, o zaman haber yaparsınız. Yükseldiyse hakkınızdır. Karpuzun kilosu şu kadar. Tabii ki karpuzun fiyatı bu kadar olacak. Çünkü gübrenin fiyatına şu kadar, sulamanın fiyatına bu kadar zam geldi. Topraklarımız hep inşaat oldu. Karpuz ekecek toprak kalmadı. Sonuçta da ekilen toprağın da birim metrekaresi şu kadar zamlandı. Nihayetinde de karpuzun dilimi yirmi Türk lirası oldu. otuz Türk lirası oldu dersiniz hatırlatması yaptık. Anlatamadık. Zaten yapmak istedikleri ekonomiye hançer saplamak, güvensizlik ortamı oluşturmak, böylece enflasyona, girdi maliyetlerinin haricinde attıkları manşetlerin olumsuz etkisiyle yüzde beş virgül yüzde on ilave bindirmek idi. Bunu da dönemsel olarak başardılar. Şimdi patates on iki Türk lirası, soğan on Türk lirası. Abi, ENAG'a göre yüzde on iki sıfır enflasyon var. dört sene önce patatesi marketten yirmi T L'ye aldık. O günden bugüne yıllık yüzde on iki sıfır enflasyonu eklersek, patatesin şu an dört yüz elli Türk lirası olması lazım. Hatta isterseniz ENAG'ı boş verelim. TÜİK'e göre patatesin dört yıl önceki fiyatıyla bugünü kıyaslayalım. TÜİK'te de yıllık enflasyon oranları son dört yıl içinde yüzde yetmiş ile yüzde kırk arasında değişiyor. TÜİK'in hesabına göre de şu an patatesin fiyatı en az seksen Türk lirası olmalı. Ama gidin markete, gidin pazara on iki T L'den alıyorsunuz patatesi. Ne ekonomi profesörleri Özgür Demirtaş cevap veriyor, ne de Amerika'dan algı üzerine algı yapan Nobel ödüllü ekonomist yazar Daron Acemoğlu bir izahat getiriyor. Sahi bu isimleri son beş aydır hiç duymuyorsunuz değil mi? Ne oldular? Öldüler mi? Allah gecinden versin diyelim. Kimsenin ömrüyle ilgili, kendilerini üzecek, ailelerini üzecek muhabbet yapmayalım. Ölümü hatırlatmayalım. Ölüm var. Doğruları yazın yerine, sadece dürüst olun doğruları yazın diyelim. Ama lütfen, lütfen. Hiç kimse de, bu ülkenin ekonomisini sarsacak, dar gelirli insanların cebinden çıkacak, on T L'nin yirmi T L'ye yükselmesi için gece gündüz ne yaparız? Ne yaparız? Nasıl algı yaparız? Nasıl fiyatlarda güvensizlik ortamı oluştururuz diye çabalamasınlar. Karpuza dönelim. İsterseniz kiraza da gelirim. Ama hayatı yalan olanlar, her yıl bir meyve üzerinden algı yaptıklarını, artık siz de kavradınız değil mi? Mevsimi gelmeden meyvelerin fiyatlarını açıklamak, her ürün için geçerli. Yeşil eriği Şubat ayında altın ile yarışıyor diye başlık atarlar. on yıldır bu haberi değiştirmeyenlerin, ilkbahar aylarında yaşadığımız Türkiye genelindeki don olayına rağmen, yine de birçok meyvede yıllık fiyat artışlarının düşük seviyelerde olduğu gerçeğine rağmen, bu senede kirazı tutturdular, gidiyorlar. Hayrola, kiraz yemeyenin, haşa, ömründen otuz sene eksilir diye bir atasözü mü buldunuz? Geçtiğimiz yıllarda da diğer meyveler için aynı sözleri bulmuştunuz da, şimdi o atasözlerinin kirazla ilgili versiyonuna mı ulaştınız? Kiraz bu sene az üretildiyse veya ihracatı bir tık fazla ise, fiyatı artar. Dar gelirli insanların yiyemeyeceği seviyelere de çıkabilir. Ama her yıl, her fert beş kilogram kiraz tüketmeli, aksi takdirde hayatından otuz yıl eksilir diye ne ben bir atasözü biliyorum, ne de siz bir tıp kuralı gösterebilirsiniz. Bu sene kiraza vurdu ise piyango, gelecek sene görürsünüz. Kiraz ağacının tamamını dibinden kesiyorum. Mahsulü de çöpe döküyorum diyen bir tane, iki tane zırtapoz üreticinin on on beş milyon ceza ödediğini. Çünkü bu yıl. Bu yıl dersem biraz muğlak olur. Dünkü gazetelerde vardı. Karpuz yetiştiricisi çiftçimiz, Nisan ayında artık karpuzu dilim yiyeceğiz diyen Sözcü gazetesinin algı operasyonları eşliğinde, voleyi vuramamış olmalı ki. Karpuzları dilimle satamamış olmalı ki. Şimdi karpuzu, kilosunu bir T L'den bizden satın alıyorlar. bir T L'den satacağıma, bedava veririm daha iyi diyerek, arka planda da Ekrem İmamoğlu'ndan avantasını alarak, algı operasyonuna soyunmuş. Kimisi karpuzları vatandaşa bedavaya vermiş, kimisi karpuzları caddeye, pazarın ortasına dökmeye kalkışmış. Üreticiysen, Mayıs, Haziran, Temmuz hepsini bir arada düşünüp, ne kadar masraf yaptım, toplam gelirim ne kadar hesabı yaparsın, Mayıs'ta masrafının üç katını karşıladığını dikkate alıp, Temmuz'da başa baş bile gelse, Allah bereket versin, toplamda yine kazancımızı sağladık dersin ve nankörlük yapmazsın. Bunlar ne yapıyorlar?
Mayıs'ta dilimle karpuz satarken gayet iyi. Keyifler gıcır. Tüketici ne yapacak manşetlerine el ovuşturuyorlar. Oh oh kırmızı kar. Sözcü manşeti attı, Cumhuriyet kışkırtmasını yaptı. Karpuzun kilosu otuz Türk lirası. Yeme de yanında yat. Oh oh diyorlar. Haziran'da yine kazançlarını sağlıyorlar. Ama Temmuz'a gelince, herkes biliyor ki, artık karpuzun mevsimi yavaş yavaş geçmek üzere, bütün çiftçilerin ürettiği karpuzlar piyasaya giriyor ve fiyat da haliyle düşüyor. otuz iki bilinmeyenli denklem değil ki bu. Yıllardır böyle olmuş. Böyle olmaya da devam edecek. Halk T V iki bin yirmide mikrofonu uzatıyor. Pazardaki Atatürkçü kadına. O da diyor ki, ben şu yaşımdayım. Hayatımda karpuzun dilimle satıldığını hiç görmemiştim. Haydi Atatürkçü kadınlar, beyler, gençler. Koşun. Karpuz dilimiyle değil, bütünüyle bedava. Şimdi de şöyle röportaj verin. Ben Atatürkçü, laik, İstanbul Sözleşmesi'ne tam destek veren çağdaş bir kadın olarak, hayatımda bedava karpuz hiç görmemiştim. Bize bedava karpuz imkanı sunan AK Parti iktidarına müteşekkirim. İtiraz edecekler hemen. Karpuz her yerde bedava değil ki. Kilosu üç Türk lirası, beş Türk lirası da olsa, yine parayla alıyoruz. Doğrusunuz. Haklısınız. Ama Mayıs ayında karpuz artık dilimle satılıyor başlıkları ne kadar doğruysa, şimdi karpuz bedava başlıkları da o kadar doğru. Yanlış anlaşılmasın. Şunu tabii ki söylemiyorum. Enflasyon sıfır demiyorum. Asgari ücretli çok iyi geçiniyor diye bir iddiam yok. Emeklilerin hiçbir sorunu yok noktasında değilim. Karpuz Mayıs ayında da markette kilosu on Türk lirası, Temmuz ayında da kilosu on Türk lirası. Demedim, demiyorum. Ama iki bin yirmi yılında Sözcü gazetesi, karpuzun kilosu on beş Türk lirası. Artık dilimle satın alacağız diye manşet attıysa, iki bin yirmi yılından bu yana da ENAG her yıl yüz yüz yirmi enflasyon açıkladıysa, iki bin yirmi beş Temmuz ayında, karpuz tarlada bir T L'ye düştü başlığı atmaktan utanmalıdırlar. Uzun sözün kısası bu.